Selam arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben geldim. Ee, bir gün önce gelemedim sizlerin karşısına. Ee, doktora gittim, işe gittim. Yani işlerim bayağı uzun sürdü, sürdü. Sabah dokuzda çıktım evde, akşam altılarda yedilerde geldim eve. Onun için çekemedim, çekim yapamadım. Ee, şimdi bugün sizlerle yayla çorbası yapacağım. Sohbet yapacağım sizlerle. Başlayalım. Ee, şöyle bir küçük bardak pirinç koyuyorum ben. Az yapıyorum ben. Kendimize göre. Şöyle kaynanmış su döküyorum. Hemen pişsin diye. Açık da koyayım onu. İşten geldim arkadaşlar. Şunu azıcık daha şöyle yapayım. Çok fena acıktım. Yemek de yapmadan çıktım. Bugün yine doktora gittim. Doktor terminlerim vardı. Ay, sabahleyin aç karına çıktım evden. Şu acıktım şimdi de bayağı. Şunu da şu gene olmadı. Hah. Şunu da sarma sarmıştım. Sarmamın içi kalmıştı. Doldurdum. Dün pişiremedim ben bunları. Şimdi bugün bunu pişireceğim. İçini hazırlayayım. Şunu azıcık daha koyayım. Bu da bugün bana hazır oldu. Şu. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Domatesim çok güzel. Böyle bıçağı sokmadan da açamıyorum onu. Gücüm yetmiyor. Gerçi sıcak suya koysam açılır. Kabağını da mahvediyorum bu arada. Kabağı da gidiyor.
On dakika falan pişmesi lazım. Şöyle içine kaşık kaşık koydum mu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle. Domatesi rendeleyip de koyabilirsiniz. Ama bu tarla domatesi olduğu için benim kendi domatesim daha bir lezzetli oluyor. Şimdiki domateslerde hiç tat yok. Aynen şey rizi gibi, şöyle içine de atayım da sosumuz da güzel olsun. Açık şöyle. Arkadaşlar. Azıcık da salça koyayım altına. Şöyle güzel olur. Dur. Azıcık da tuz atayım ona. Tuzsuz da yenmiyor. Vallahi. Böbrek hastaları için de bu tuzsuz yeme var ya, bir ölüm. Onun için böbreklerinize çok dikkat edin. Azıcık da sıvı yağ dökeyim onu arkadaşlar. Hı hı. Azıcık daha. Kaynasın. Hı hı. Arkadaşlar şimdi bu pişsin. Şu, şu tencerenin kapağını da bulamıyorum. Şurada bir sürü tencere var. Bir boşaltmam lazım burayı. Da. Arkadaşlar benim mayaladığım yoğurdum arkadaşlar, bakın. Bak hiç dökülmüyor. Bak. Hiç taş gibi. Açık koyayım onu. Şöyle bir kase yetiyor.
Şöyle şunu tam da doldurmuyorum arkadaşlar. Onun gibi bir şey. Ben az yaptığım için bir kase siz farz edin onu. Bir, bir çay bardağı koydum. Bir kase gibi de yoğurt. Yumurtanın sarısını koyuyorum. Bir tane. Hmm. Oh. Tüm şey döküldü oraya. Kahretsin. Kakao döküldü çekmeceye arkadaşlar. Bana iş çıktı. Doktorlar bir kalabalık bir kalabalık, Allah'ım ya Rabbim. Herkes hasta, herkes hasta, herkes. Şöyle arkadaşlar. Bir kaşık. Sadece bir kaşık. Yeter. Hı. Açmadım ya işte. Öyle. Bir kaşık yeter bana. Şimdi böyle iyice karıştırmanız gerekiyor. Böyle unları topak topak olmasın içinde. Böyle. İyice karıştırın onu. Ama çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu çorbayı. Ancak taşar. Trenler kalabalık. Dün unuttum başıma bir şey böyle örtmeye, şalmal. Açık çıktım, böyle dondu kafam, dondu var ya, kulaklarım böyle buz buz. Aşağı indim. Çöpe attım. O kadar soğuk olduğunu fark etmedim. Bir Allah dedim, şimdi ben yukarı çıksam üşendim bu dört kat yukarı çıkmaya. En iyisi dedim ben bineyim tramvaya gideyim, buraya çıkana kadar durağa inerim dedim. Ama gittiğime de pişman oldum yani. Keşke eve çıksaydım. Oradan doktora, oradan işe, işten eve. Bugün kızımla gittim. O geldi aldı beni. Sağ olsun. Onunla beraber gittim.
Dışarı çıkılmıyor. Bizim oralarda bir laf vardır arkadaşlar. Derdi nenelerimiz, uşağım derdi, uşağını yediren dışarı çıkmaz, evden dışarı. O kadar soğuk var. Hey git. Şöyle azıcık daha pişsin arkadaşlar, gösteririm size. Benim pirincim pişti. Şimdi yoğurdumu döküyorum içine. Azıcık böyle. Hmm. Şöyle kepçeyle azıcık suyundan alıyorum arkadaşlar. Top kesmesin. Az az. Şöyle karıştırıyor. Azıcık daha alayım. Hı. Azıcık yakına getireyim size. Hı, şöyle. Azıcık şöyle karıştırıyorum. Şimdi döküyorum. Hadi bismillah. Kaynasın biraz daha. Şu da kaynasın. Tereyağımı da koydum arkadaşlar. Ben tereyağı koyuyorum. Ayçiçek yağını falan diğer yağları sevmiyorum içinde. Tereyağı daha güzel yakışıyor. Açık bir şey daha. Pirinciyle beraber de azıcık kaynasın yoğurdu. İyice karışsın ona. Bugün de yemeğim bu arkadaşlar. Biber dolması, bir de bu çorba. Salata da doğrarım yeter. Çok bile. Zaten iki tabak falan yedim mi doyuyor.
Kaynıyor. Kaynasın. Dolmalarım da pişiyor. Nane de koyacağım ona. Kısayım onu. Az az kaynasın. Tereyağım da erisin arkadaşlar. Ben hep sabahları yaparım yemeklerimi. Sabahleyin yine doktora gittim, yetiştiremedim. Bu zamana kaldı. Eve de gelince insan çok acıkıyor. Pirinç yemeyeceksin, makarna yemeyeceksin, ekmek yemeyeceksin. Şeker, şekerli tatlı yemeyeceksin. E ne yiyeceğiz ben de bilmiyorum. Hadi pirinci yemeyelim. Pirinci sevmiyorum. Hani böyle bu tür yerlerde tamam, pilavını hayatta sevmiyorum. Günde bir yiyorum zaten. Makarnayı da sevmiyorum. Hadi onu da yemeyeyim. Tatlıyı da sevmiyorum ama ekmeksiz, yufkasız biraz zor. Ama alışacağız. Ya doktor kaç? altmış beş altmış altı yaşında ama nasıl duruyor? Hani kırktan yukarı demezsin ona. Şöyle bir tığ duruyor, tığ kadar. altmış kilo kesinlikle yok. elli beş elli altı kilo ancak var. Şöyle bir sarılsam ona. <laughs> Kendine çok bakıyor, çok. Çok bakımlı bir doktor. Türk, doktorum Türk, çok iyi bir doktor. Emekli olacak yazın. Çok üzülüyorum emekli olmasına. Çok bilgili bir doktor. Bu da iyice yansın. Çorbam oldu. Şimdi yağım da yansın.
Şöyle bir kaşık falan nane koyuyorum içine. Naneyi çok az yapıyorum. Bakın siz de. Şöyle. Bakın. Çok güzel. Nane bahçemin nanesi arkadaşlar. Şöyle açık yağını da çeksin içine. Çok güzel. Şöyle yakından görün arkadaşlar. Açık yağını da çeksin. Açık bir şey böyle kaynasın. Tabii ki yağ mahvediyor burayı arkadaşlar. Ne yapalım? Atlıyor, sıçrıyor her tarafa. Heh. Tuzunu koymadım. Tuzunu da koyalım. Hı. Tamam. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle az kenara çekeyim sizi. Hı. Tamam. Koyayım şöyle.
Evet. Bakın. Çok güzel oldu çorbam, inanın. Yani teneyin aynı ölçüde tutuyor yani. Çok güzel oluyor. Dolmalarım da pişiyor. Daha tam pişmediler böyle. Azıcık daha pişmeleri lazım. Azıcık daha pişsin. Bunun da işi bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah yarın bir sorun olmasa, yaşamasak yarın tekrar görüşürüz. Allah'a ısmarladık.